Haritalarda görünmeyen bir ülke, bin isimle anılan bir sır. Kimilerine göre Aryavarta, Hsitien, Belovodye, Olmolungring ama hepsi tek bir krallığa işaret ediyor. Şambala, kimine göre barışın ülkesi, kimine göre Agartha'nın gölgesinde yankılanan bir hayal. Ama gerçekte neydi? Tibet rahiplerinin fısıldadığı kehanetlere göre bir gün Şambala'nın kapıları açılacak ve karanlık çağ sona erecek. Yüzyıllar boyunca gezginler, imparatorlar ve gizli örgütler bu gizemli krallığı bulmak için yollara düştü. Nazilerden Sovyetlere, okültistlerden mistiklere kadar herkesin gözleri Himalayalardaydı. Peki Şambala gerçekten Himalayaların ardında gizlenmiş bir krallık mıydı? Kehanetlerin ve efsanelerin en büyüğüne hazır olun. Bu videoda Şambala'nın kapılarını aralayacağız. İnsanlık tarih boyunca haritaların ötesinde bir yer aradı. Kayıp cennet, sonsuz barış krallığı, gizli şehir. Bu arayışın en büyüleyici simgelerinden biri de Şambala oldu. Kimine göre barışın ülkesi, kimine göre ise Agartha'nın gölgesinde yankılanan bir efsane. Ama asıl soru şu: Şambala bir harita noktası mı, yoksa insanlığın kalbindeki özlemin adı mı? Düşünün, Himalaya'nın karlı doruklarının ötesinde, pusulaların şaşırdığı, haritaların sustuğu bir diyar. Şambala, Sanskritçe'de barış yeri ya da sükunet diyarı anlamına gelen bu krallık bin adla anıldı. Hindulara göre Aryavarta, erdemlilerin ülkesi. Çin'de Hasitien, Batı'nın gizli cenneti. Rus efsanelerinde Belovodye, Beyaz Sular Diyarı. Tibet'in Bon geleneğinde Olmolung Ring, kutsal doğum yeri. Her ne adla anılırsa anılsın, Şambala insanlığın özleminin sembolüydü. Barış, bilgelik ve ideal bir dünya. Peki, önceki videomuzda keşfettiğimiz yeraltı krallığı Agartha ile bağı neydi? Şambala, Agartha'nın bir yansıması mı, yoksa tamamen başka bir efsane mi? Geçen bölümde Agartha'yı tanımıştık. Saint-Yves d'Alveydre'nin bin sekiz yüz seksen altıda Mission de l'Inde'de sunduğu yeraltı krallığıydı. Dünyanın kralının Sinarki ile yönettiği, şiddetten arınmış bir ütopya. Ama Budist kaynaklarda Şambala yer altında değil. Himalaya'nın kuzeyinde Kalachakra Tantra'nın kutsal diyarıydı. Alexander Berzin'in vurguladığı gibi Agartha Batı'nın icadıydı. Şambala ise bin yıllık Hindu ve Budist metinlere dayanıyordu. Yine de Batı ezoterizminde bu iki efsane iç içe geçti. Helena Blavatsky, Şambala'yı Gobi Çölü'ne yerleştirip Lemurya ve Atlantis'le bağdaştırdı. Ferdinand Ossendowski ise bin dokuz yüz yirmi ikide Beasts, Men and Gods'ta Agartha'yı Şambala'nın yeraltı ikizi gibi sundu. Bu karışıklık, Şambala'yı tarihsel bağlamından koparıp okült bir fanteziye dönüştürdü.
Ama Şambala'nın asıl hikayesi çok daha derindi. Peki Şambala'nın kökenine indiğimizde neler görürüz? Hindu metinlerinde Bhagavata Purana Şambala'yı tanımlar. Vishnu'nun son avatarı Kalki'nin doğum yeri olarak. Kalki beyaz atı Devadatta'nın üstünde kılıcıyla yozlaşmış çağları yıkacaktır. Satya Yuga'yı yani altın çağı başlatacaktır. Bu anlatı Şambala'yı bir yeniden doğuş merkezi yapar. Muhtemelen Uttar Pradesh'teki Sambhal köyüne işaret eder. Tibet Budizm'inde Şambala, Kalachakra Tantra'nın özüdür. onuncu yüzyılda Hindistan'da doğan bu Vajrayana metni zaman çarkını öğretir. Şambala, Kalapa adlı görkemli başkentte yedi Dharma Raja ve yirmi beş Kalki kralı tarafından yönetilirdi. İlk kral Manjushri Kirti, barbarları dönüştürerek Dharma'yı korumuştu. Krallık, doksan altı büyük şehir ve üç yüz küçük kasabadan oluşan bir ütopyaydı. Vejetaryen, spiritüel ve özgür bir toplum. Rubin Müzesi'ndeki bin dokuz yüz otuz beş tarihli mural, bu kralları lotus, kitap ve kılıçla resmeder. Son kral Rudra Chakrin, mızraklı bir savaşçı olarak karanlık güçlere karşı durur. Tibet'in Bon geleneğinde ise Şambala'ya paralel Olmo Lung Ring vardı. Doğmamış azalmayan, kehanet dolu sonsuz şefkat anlamına gelen bu diyar, Tonpa Shenrab'ın doğduğu yerdi. Zhangzhung uygarlığıyla bağlantılı dört halkalı yapısı ve Tazik'teki portal sistemi. Şambala'nın Sıyıta Nehri, yani Tarim kuzeyinde olabileceğini düşündürür. Ama Şambala'yı büyüleyen şey sadece kökenleri değildi. Kalachakra Tantra'nın kehanetleri Şambala'yı efsaneleştirdi. iki bin dört yüz yirmi dört ve iki bin dört yüz yirmi beş yıllarında Rudra Chakrin Şambala'dan ordusuyla çıkacaktı. Materyalist barbarlara karşı savaşacak ve Dharma'yı yeniden kuracaktı. Ama Dalai Lama ve Tibetli ustalara göre bu savaş sembolikti. Bu savaş, dış düşmanlardan çok cehalet, öfke ve arzulara karşı verilen içsel bir mücadeleydi. Üç çarkın döngüsüyle anlatılan bu mücadele, kozmik dengeyi temsil ediyordu. Agartha'da ise böyle bir kehanet yoktu. Onun hikayesi daha çok politik bir düzendi. Oysaki Şambala'nın yeri hep bir muammaydı. John Newman'a göre metinler Şambala'yı Saata Nehri civarına yerleştirir. Tarım'ın kuzeyi ve muhtemelen Uygur bölgesi. Kailaş Dağı, Gobi Çölü veya Altaylar da teorilerde geçerdi. Ama Dalai Lama bin dokuz yüz seksen beşte net konuşmuştu. Şambala fiziksel bir yer değil, ruhsal bir diyardır. Batı'da arayış çok daha erken başlamıştı. bin altı yüz yirmi yedide Estevon Cacella, Bhutan'da yazdığı raporunda Ksembala'dan bahsetmiş ve yanılarak orayı Şambala sanmıştı.
on dokuzuncu yüzyılda Nicholas Roerich bin dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz yirmi sekiz seferlerinde Şambala'yı aradı. Şambala isimli kitabında Çintamani taşı ve Kalachakra ateşini anlattı. Şambala'yı manevi bir köprü olarak sundu. Blavatsky ve Saint-Yves de Agartha ile Şambala'yı karıştırmıştı. Ama Roerich Şambala'yı saf bir ideal olarak gördü. yirminci yüzyılda ise Şambala karanlık spekülasyonlara konu oldu. Sovyetlerde Gleb Boki, Şambala'yı komünist ütopyayla sentezledi. Nazi Almanyası'nın bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz Schäfer Seferi, Isrun Engelhardt'a göre bilimsel görünse de, Heinrich Himmler'in Ahnenerbe'si Şambala'yı Aryan fantezilerine bağladı. Oysaki modern araştırmalar bu bağlantıların çarpıtma olduğunu ortaya koydu. Agartha ise Nazi mitlerinde daha çok yeraltı teknolojisi olarak anıldı. Ama bugüne geldiğimizde ise Şambala hala yankılanıyor. Chögyam Trungpa Rinpoche'nin kurduğu Shambhala International hareketi, aydınlanmış toplum ideali. Şambala savaşçıları, yani karanlık çağda bilgelik yayan bireyler. Ama iki bin on sekizde lider Sakyong Mipham'ın istismar iddiaları ortaya çıktı. The Walrus ve Patheos'ta tartışıldı. Bu, mitolojik Şambala ile modern kurumun farkını netleştirdi. Agartha ise kurumsal bir harekete dönüşmedi. Sadece okült fantezilerde kaldı. Popüler kültürde Şambala, James Hilton'un Lost Horizon'ındaki Shangri-La ile ölümsüzleşti. Uncharted iki ve Doctor Strange'deki Shambhala, Wi-Fi şifresi gibi espriler efsaneyi modernize etti. Twitter ve diğer sosyal medya platformlarında Şambala, okült kale veya Nefilim teknolojisi gibi spekülasyonlarla anıldı. Agartha ise Nazi mitleriyle bağdaştırıldı. Ve işte geriye şu soru kaldı: Bin isimli şehir nerede? Şambala, Hindu'da Kalki'nin doğum yeri. Budizm'de ruhsal ideal. Bon'da Olmolung Ring olarak anıldı, Batı'da ise mistik bir ütopya. Agartha ise Batı'nın yeraltı fantezisiydi. Şambala'nın saflığını gölgeledi. Fiziksel bir kanıtı yoktu. Ama Şambala insanlığın barış özlemini taşıyordu. Belki Himalayaların ardında değil, kalbimizin derinliklerinde saklıydı. Ama her nerede olursa olsun, Agartha'nın gölgesinden sıyrılarak bize bilgelik diyarını fısıldayan bir efsane. Peki sizce Şambala gerçekten Himalayaların ardında gizlenmiş bir krallık mı, yoksa yalnızca insanlığın hayal gücünün bir ürünü mü? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla içerik ve bizlere destek olmak için beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.